Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S yok bir soru çözümü videosuyla daha karşınızdayız. Kanalımda şurada da gördüğünüz gibi bir oynatma listesi de ekledim. Burada içerikler de var. Tabii ben burada analizlere bak bakarak şey yapmaya çalışıyorum. Ee, hani e, izleme oranlarına göre yüklüyorum. Yoksa aslında bütün e, sorular, aman diğer soru hazır. Ee, ama işte dediğim gibi yaz aylarında biraz az izlendiği için yavaş yavaş yüklüyorum. Belki o kırmızılı olan listeyi de silip tekrardan yükleyebilirim. Çünkü saat de etkili oluyor maalesef. Hani videoyu YouTube'a yüklediğimiz saatte çok etkili. Dün sabah attım, iyi yapmadım. Sabah atınca hani ateşe çok odun atarsınız söner ya, öyle bir etki olmuyor. Neyse, biz sorumuzu çözmeye başlayalım. Umfrage. Şimdi Umfrage, Umfragen çoğul olmuş burada. Buna önce bir dikkat edelim. Ne demek Umfrage? Ve şöyle yazayım, hem kelime öğrenmiş olursunuz. Umfrage, anket demek arkadaşlar. Gerçi önce soruyu okuyorduk değil mi? Umfragen wollen die meisten Jugendlichen eine sinnvolle und sichere Arbeit. Şimdi anket, çoğu genç mantıklı ve sağlam iş istiyor. Kendi için anlamlı ve sağlam, yani e, gelecek vadede iş istiyor. Şimdi wollen burada benim e, fiil, yani yardımcı fiilin ikinci pozisyonda. Nach Umfrage, şimdi Umfragen nach olmaz. E, nach Umfragen olur. Ters olur, o yüzden e, eledim. Indem yaparak, ederek anlamındadır ve bu eğer indem olsaydı bir kere wollen'ın sona gitmesi gerekirdi. O yüzden onu da eledim. Mit Umfragen, anketler ile birlikte gençler istiyor. Bu mantıken olmuyor. Şimdi burada aslında çok bilirseniz zufolge'nin anlamını, zufolge nach'la aynı anlamdadır ama şöyle bir özelliği vardır zufolge'nin. Zufolge işte kendinden sonraki isminden sonra gelir. Yani Umfragen zufolge, anketlere göre gençlerin çoğu e, bir şey yapmışım bunda, kusura bakmayın. Gençlerin çoğu e, mantıklı ve işte emin, sağlam bir iş istiyor diyor aslında bu cümle. Entscheiden ne demek peki? Entscheiden zaten şimdi e, kararlı olmak aslında burada. Onu da eleyelim. Zufolge arkadaşlar, şurada yeşil yapalım. Evet, videom bu kadar. Umarım beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.